Devletler neden ittifak kurar? Devletler neden yan yana gelir? Güç birliği yaparlar. İşte uluslararası ilişkilerde ittifakların üç temel nedeni. Birinci neden, güvenlik. Bir devlet, tek başına kendini tehdit altında hissettiğinde, daha güçlü bir savunma oluşturmak için müttefik arar. NATO gibi ittifaklar tam da bu mantıkla kuruldu, ortak düşmanlara karşı caydırıcılık sağlamak. İkinci neden, ekonomi. Devletler, ticaret hacmini artırmak, gümrük vergilerini düşürmek veya ortak projelere imza atmak için de birleşirler. Avrupa Birliği'nin temelleri de aslında ekonomik işbirliğine dayanıyor. Üçüncü ve en önemli nedenlerden biri de siyasi etki. İttifaklar, devletlere uluslararası arenada daha güçlü bir ses kazandırır. Oylarını birleştirerek küresel politikaları şekillendirme ve kendi hedeflerine ulaşma şansı bulurlar. Sonuç olarak, ittifaklar devletlerin güvenliklerini, ekonomik refahlarını ve siyasi güçlerini artırma için kullandıkları siyasi araçlardır.